Bir to be olarak açıkladığımız ifademiz vardı. Hani am, is, are, have, has been, was, were, had been dediğimiz, aynı zamanda to be'de tekrar eden süreçlerimiz vardı. Am, is, are, ing, have, has been, ing, was, were, ing, had been, ing dediğimiz ifade. Her ne zaman ki bu tanım, konum, hal, durum ya da süreç ifadesi yetersiz kalırsa karşımıza ebilir, ecek ve meli dediğimiz modallarımız gelmişti. Ebilir dediğimiz ifadeler might, may, could, can dediğimiz yapılardı. Ecek dediğimiz ifadede will, would vardı. Bir de going to'muz vardı. Going to bazen to be, bazen modal olarak hareket ediyordu. Şimdi ise bu akşam karşınızda meli ya da meliydi dediğimiz ifadelerimiz vardı. Hani bir should yapısı, aynı şekilde bir shall yapısı. Must'ımız vardı. 5 tane melimiz var. Need to dediğimiz ifademiz vardı. Aynı şekilde dışarıdan bir baskıysa have to. Anlamlarını da yazalım. Bu eylemlerin gerçekleşme olasılığı 60, 70, 80, 90 ve 100 dediğimiz ifade. O zaman şöyle bir baktığımız zaman should bizim deneyim ya da tavsiye olarak nitelendirdiğimiz yapılar. Shall de karşımıza fikir ve öneri. Bir önceki videomuzda çok fazla should kullandık. Biraz fikir olsun diye. Must dediğimiz ifadede bireysel zorunluluk ya da sorumluluk dediğimiz ifade. Need to ihtiyaçlarımız. Aynı şekilde have to dışarıdan gelen zorunluluklar. Zorunluluk ya da baskı dediğimiz ifadeler. Bugün mutlaka benimle gelmelisin. Ne yapıyorum? Karşı tarafa bir baskı uyguluyorum. You olmazsa olmaz ifadesi ise you have to come. L takısı with, benimle me, definitely ya da certainly. Bugünün karşılığı today. Yazalım. You have to, baskı uyguluyorum. You have to come with me. Definitely veya certainly today. İnsanlar kütüphanede sessiz olmalılar. Kim? İnsanlar cümlenin sonuna. O zaman people malı takısı bu deneyim tavsiye should. Ama kural tabela asıldıysa işte o zaman must. Olmak be, sessiz silent. Nerede? In library. People must be, bana göre şu tamam. People must be silent in library.
Peki devam edelim. Trafik kurallarına uymalıyız. Kim? We. Bana göre bu bir have to. Neden? Uymazsak kaza yapabiliriz. Ama normalinde kullanım yapısı must. We must uymak obey to traffic rules veya rules ın takısından of traffic. Must dediğimiz yapılarda gerçekleştirmediğimiz takdirde mutlaka bir ceza sistemi var. O zaman we must bireysel sorumluluğumuz obey to rules of traffic. Uymazsak cezamızı öderiz. Tatilde dinlenmeliyiz. Tavsiye we should. Dinlenmek rest. Nerede? At holiday. Peki yazalım. We should rest at holiday. Farklı hayatları anlamak için kitap okumalıyız. Bence bu bireysel bir sorumluluk. We must read book için for mak takısı ing fiil isim yapımız. Anlamak ing almaz derler ama understand to different lives. Sıfatlar başa. O zaman we must o kadar çok insan tanıma şansımız yok. Kitaplar dünyamızı geliştiriyor. We must read book for, bunu farklı bir renkte yazacağım. For understanding büyük harflerle ki aklınızda bir nokta olsun. Understanding. Understanding. To different lives.